Bölüm iki. İş güvenliğinde görsel yönetim. Görsel yönetimin uygulandığı işletmelerde iş güvenliği en önemli konudur. Zaten hem Yalın içerisinde hem World Class Manufacturing içerisinde baktığınızda arkadaşlar safety first. Yani ilk olarak çalışanlarımız için tehlikelerden, risklerden arındırılmış güvenli bir çalışma ortamını temin etmemiz gerekmekte. Tüm şirket çalışanları iş güvenliğini iyileştirmek için çalışırlar. Görsel yönetimin oluşturulduğu ortam olası tehlikeler konusunda çalışanları korur ve onları uyarır. Farkındalık görsel yönetim ile artar, iş kazaları böylece azalmış olacaktır. İş güvenliği konusunda ne durumdayız, ne kadar yaralanmalı kaza gerçekleşmiş, ne kadar kayıp günlük kaza gerçekleşmiş ya da ne kadar süredir kazasız olarak üretim devam etmektedir. Bunları görsel yönetim tablolarından net bir şekilde görebiliriz. İş giriş kısımlarında bulunan iş güvenliği görselleri işbaşı öncesinde farkındalığımızı arttıracaktır. Görsel yönetimin etkin olduğu ortamlarda iş güvenliği risklerini tespit etmemiz çok daha kolay olacaktır. Çünkü çok daha şeffaf, sade bir çalışma ortamı oluşturmuş oluyoruz görsel yönetimle birlikte. Görsel yönetim teknikleriyle oluşturulan proaktif yaklaşım tarzıyla birlikte çalışanlarımız daha güvenli ve farkındalığın çok daha yüksek olduğu bir çalışma ortamına kavuşmuş olurlar. Slide içerisinde iş güvenliği ile ilgili görsel yönetim için yapılan örnekleri görebiliriz. Üretim sahasındaki görsel iş güvenliği işaretleri gereksiz yere kullanılmamalıdır. Yoksa etkinliğini yitirirler. Örnek olarak gereksiz yerlere de sarı siyah güvenlik işaretlemesi yaparsak bu gözümüzde bir alışkanlık oluşturabilir ve önemini yitirir. O nedenle iş güvenliği ile ilgili görsel yönetim yapılması gerektiği gibi uygulanmalıdır. Yani iş güvenliği ile ilgili bir farkındalığı oluşturmak istiyorsak o noktada sarı siyah çizgi veya bant kullanacağız. Her yerde sarı çizgi veya sarı siyah çizgi kullanmayacağız. Bu gözümüzde bir alışkanlık yaratabilir. Fabrika içerisindeki yaya ve taş, taşıma araçları için ayrılmış yollar, konulan hız sınırı uyarıları, kontrol noktalarının belir-, belirtilmesi, hareketli bölgelerdeki uyarılar, görsel iş güvenliği uyarıcı tabelaları bu konuda çok kullanacağımız uygulamalardır. Bu konularda fabrika içerisinde ilk olarak kendi standartlarımızı oluşturmamız gerekiyor. Bu standartlarda yol çizgilerinin ne renk olacağından, genişliklerinin boyutları, hangi yerlerde ne tür görsel uygulamalar yapılacak, yazıların renkleri ve fontlarına kadar her şey standart bir şekilde oluşturulup fabrikanın görsel yönetim standartı kitapçığı oluşturmalıdır.
Bununla ilgili örneği zaten eğitimin son kısmına doğru göreceğiz arkadaşlar. Yani bizim fabrikamızı biz e, görsel yönetimle birlikte konuşan bir fabrikaya çevirmek istiyorduk. Peki bu konuşan fabrikaya çevireceğim, e, çevirmek için kullanacağımız araçların ifade etmek istedikleri nedir? Sarı çizginin anlamı, yeşil çizginin anlamı, bunların fabrika içerisinde nerelerde ne şekilde kullanılacağıyla ilgili standartları belirtiyor olmamız gerekiyor. Sonrasında oluşturulan bu standartlar çerçevesinde görsel yönetim fabrika içerisinde uygulanmaya başlanır. Tabii bu standart da zamanla kendi kendine gelişecek, kendi kendine değişecektir. Görsel yönetim panolarında iş güvenliği ile ilgili takip çizelgeleri yer alır. Bu dokümanlarda ait olduğu yerde yaşanan iş kazaları bilgileri, ne kadar günün kazasız geçtiği gibi bilgiler bulunmaktadır. İşte o ayın otuz gününü yazarsınız, bugün iş kazası yaşanmadı, bir tik atarsınız, bugün yaşanmadı, işte toplamda kaç gündür iş kazası yaşanmıyor veya bir iş kazası yaşandıysa ne seviyede yaşandı, kayıp günlü mü oldu veya işte yaralanmalı mı oldu, ne şekilde bir iş kazası oldu, bunu da pano üzerinde dokümante etmiş olacağız. Böylece ilgili bölüm hakkındaki iş güvenliği verilerini hem güncel olarak işlemiş oluruz hem de istediğimiz anda bu tablolardan geriye dönük de bilgi alabiliyor oluruz. İş güvenliği ile ilgili verilen eğitimlerin görsel bir hale dönüştürülmesi farkındalık açısından çok önemlidir ve çok daha etkilidir arkadaşlar. Herhangi bir ekipmanın kullanımı esnasında dikkat edilmesi gereken kısımlar nereler? Eğer bu, bu cihazın veya makinenin kullanımı sırasında kurallara uyulmazsa iş güvenliği açısından nasıl kaza, kazalar yaşanabilir? Bunların görselleştirilerek çalışanlara aktarılması personelin olayı çok daha iyi anlamasına olanak sağlamaktadır. Bu amaçla gerçeğe en yakın görselleştirme teknikleri kullanılabilir. Slide içerisinde bunları görüyorsunuz arkadaşlar. En ileri seviyede görselleştirme tekniklerini kullanmamız bu işin daha etkili olmasını sağlar. Bu nedenle önceliğimiz olarak iş güvenliği konusunda görsel yönetimin önemi büyüktür. Bunu ifade edelim. Bu gibi görseller eğitim alanlarına, üretim hatlarındaki iş güvenliği köşelerine konulabilir. Yazılı metinler, talimatlar, uyarılar yerine bu şekilde görsel öğeler çalışanlar üzerinde çok daha etkili olacaktır.